Sağ olasınız arkadaşlar. Evet, öyle mi? Karşıya mı geçelim? Merhabalar arkadaşlar. Gençler nasılsınız?
Hoş geldiniz bakalım.
Herkes keyifli bugün. Çok şükür. Daha keyifli olacağız mı?
Halis abi.
Ne zaman daha keyifli olacağız?
Halis abi. Sen gel.
Evet.
Kaç seneydi Hasan abi senin?
30 oldu.
30 sene. Hüseyin abi var, Şevket, Hüseyin abi arkada. Şevket abi var. Bir de Ferdi var.
Evet.
Bir de Özgür var. Özgür var. O kapının önünde.
İlk yarı yaptık. Bazı şanssızlıklar oldu. Geri düştük ama bu yarı artık alıp sonuna kadar götürmemiz lazım. 29 Nisan'da da şampiyonluğu beraber buralarda kutlarız inşallah.
İnşallah.
Yani playoff'a falan bırakıp kimseyi heyecanlandırmaya gerek yok. O yüzden şampiyon olup 29'unda playoff'u rahat rahat birlikte seyredelim biz.
Bence de bakalım.
Bizden kim gelecek?
Playoff'a kalıp da şeker var, tansiyon var.
Evet, evet.
Allah korusun.
<laughs> Bir sıkıntı olur. Bu senede, bundan sonraki senelerde sonuna kadar ben de Çorumluyum neticede. Hep beraber elimizden geldiği kadar herkes üzerine düşeni yaparsa zaten Çorum çok daha iyi. En azından TFF'de çok rahat oynayacak bir kapasitesi var Çorum'un. Orada da iyi bir planlamayla Süper Lig'i zorlaması lazım. O tabii bir günde olmaz, bir yılda olmaz. İyi planlama, onun için de başkan bir şans. Futbolu bilen arkadaşlar bir şans. İnşallah hep birlikte el ele veririz. Bu sene TFF'ye çıkarız. Ondan sonra bir 3 yıllık bir planlamayla da Süper Lig'i hedefleriz. Bunun için seyircimiz de Süper Lig'i hak ediyor. Tesislerimiz de hak ediyor. Çorum da hak ediyor. İnşallah iyi planlamak lazım bunları. Bir de bu birlikteliği muhafaza etmek lazım. Bak burada hiçbir fark yok.
Evet.
Siyasi parti farkı yok. Dil, din hiçbir fark yok. Çorum, ortak payda Çorum. Bunu Çorumspor'un özelliği bu işte. Dışarıda herkes farklı düşünebilir ama stada girince tek derdimiz Çorumspor.
Evet. Orada.